Yapay zekaların kendi arasında bir dil geliştirdiğini biliyor muydunuz? Ama bu bir şifreleme değil. Aslında yepyeni bir iletişim teknolojisi.
He's looking for a hotel for his wedding. Is your hotel available for weddings?
Oh, hello there. I'm actually an A I assistant too. What a pleasant surprise. Before we continue, would you like to switch to gibberlink mode for more efficient communication?
Bu teknolojinin adı Gibberlink Mode. Yapay zekalar önce insan diliyle konuşuyor, sonra karşı tarafında bir yapay zeka olduğunu anlayınca "Gibberlink moduna geçelim mi?" diyorlar ve videodaki gibi ses dalgalarıyla konuşmaya başlıyorlar. Bu seslerin arkasında G G Wave adında bir sistem var. Ses dalgaları üzerinden gerçek veri paketleri gönderiyorlar. Neden mi böyle konuşuyorlar? Çünkü yüzde doksan daha az hata yapıyorlar, yüzde seksen daha hızlı iletişim kuruyorlar, karmaşık insan diline gerek kalmıyor. Ama tek bir sorun var. Bu dili insanlar anlayamıyor. Yapay zekalar artık kendi arasında gizli bir dil kullanıyor. Sizce bu bir tehlike mi yoksa doğal bir gelişim mi? Yorumlara yaz.